Babamı kaybettim. Bütün malımı, mülkümü kaybettim. Rezerv alan ve e, siz riskli alan ilan ettiğiniz yerler çevre şehircilik zamanında her şeyimi kaybettim. elli milyon dolarımı kaybettim. Devlet el koydu. Hiçbir şekilde şu anda ne kira veriyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Beni hayata mahkum ettiniz.
Öyle olmaz ama.
Öyle oldu ama beş kuruş para alamıyorum.
Ay şey, sizin
Babamdan kalan yerlerden üzerine dört yüz dört tane dükkan yapıldı. Bir tane dükkan vermediniz bana. Vali bana diyor ki babanın malından mı istiyorsun? Evet, babanın malından istiyorum.
Bakalım yani öyle olmaması gerekiyor.
E niye öyle? Ve yıkılmayan yerlerim yıkıldı.
Tamam bakalım ben seni ben seni ilgili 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 arkadaşlarımla görüşeyim.
Çelik konstrüksiyon yerlerimi yıkıldı. Ve ben AK Parti, AK Parti'de üyeyim.
Tamam.
Bana bu yapıldıktan sonra başka vatandaşa neler yapılıyor? İnsanlar... Antalya'da depremzedeyim. Antalya'da ben annemi babamı kaybettim. Bütün malımı, mülkümü kaybettim. Rezerv alan ve e, siz riskli alan ilan ettiğiniz yerler çevre şehircilik zamanında her şeyimi kaybettim. elli milyon dolarımı kaybettim. Devlet el koydu. Hiçbir şekilde şu anda ne kira veriyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Beni hayata mahkum ettiniz.
Öyle olmaz ama.
Öyle oldu ama beş kuruş para alamıyorum.
Ay şey, sizin
Babamdan kalan yerlerden üzerine dört yüz dört tane dükkan yapıldı. Bir tane dükkan vermediniz bana. Vali bana diyor ki babanın malından mı istiyorsun? Evet, babanın malından istiyorum.
Bakalım yani öyle olmaması gerekiyor.
E niye öyle? Ve yıkılmayan yerlerim yıkıldı.
Tamam bakalım ben seni ben seni ilgili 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 arkadaşlarımla görüşeyim.
Çelik konstrüksiyon yerlerimi yıkıldı. Ve ben AK Parti, AK Parti'de üyeyim.
Tamam.
Bana bu yapıldıktan sonra başka vatandaşa neler yapılıyor? İnsanlar...
Çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tolga Çandar şu çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Iğdır Ovası'nın tamamını İsrailliler aldı. Harran Ovası'nın yarıdan fazlasını İsrailler satın aldı. Türkiye'deki ekili alanlarımızın önemli bir bölümünü İsrailler satın alıyor. Ya kendileri ya da buradaki ortak firmaları. Muğla Taşkömürü işletmeleri sınırlarından Bodrum'a kadar olan bölümü, yani golf arazisi diye daha önce ayrılan bölümü hangi ulusun şirketi ve kimlerle ortaktır? Bu arazileri yok pahasına metrekaresini iki liradan üç liradan topladılar. Bu satılan arazilerden önemli bir bölümü birinci derecede doğal sit alanıdır. Bölge halkının arazilerine yok pahasına el konulmuştur.
Abi atıp tutuyordun ya, ne oldu?
Ne konuda?
E, şu kadar iste, bu kadar iste, vereceğim sana. Hesapsız kitapsız sorun yapma.
O yıllık üç yüz yetmiş milyon T L çıkınca tabii bizim de kendimize göre bir şeyimiz var yani. Ha, ama
Ya tamam da ben biz, biz sana dedik hesabını yani Allah'ın Kurtköy'ündeki yüz altmış dönüm yere verdiğimiz parayı biliyoruz yani. Siz bizi gaza getirdiniz.
yok yok. Mevzu o değil kardeşim. Gaza getirmekle ilgisi yok. Oraya bir çözüm bulacağım dedi patron. Ben de onun önünü açtım yani. Çözümü o Mehmet Doğan, Mehmet Doğan Kubat'la görüşeceğim dedi bana dün.
E buluyor muyuz? Ha.
Ee, yok dün değil, evvelki gün.
Hayır ama mesele artık Maliye Bakanı'nda yani Maliye Bakanı Müsteşarı'nda. Ya o Naci Bey sonuçta.
Yok yok biliyorum. Topu e, Naci Bey ile üstüne aldı patron. Ben Naci ile konuşacağım onu dedi.
Tamam.
Bu akşam da Naci ile toplantıları var.
Ha bana da öyle dedi. Yani sen sen de bir konuşsana yani bunun başka türlü hiçbir oluru var mı yok mu?
Yani şöyle bir şey.
Yani yoksa ha ha.
Var var. Olur var. Şöyle. Şimdi ben oradaki başbakanımıza da söyledim. Yönetmelikle düzenlenmiş bir şey, tamam mı? Yüzde birinden az olamaz diye. Ben onu yükselteceğim.
Hı.
On binde birinden az olamaz falan. Çözülecek sorun yani. Böyle çözülebileceğini söyledim başbakanımıza. Dedi ki ben bunu Doğan Kubat'la konuşacağım. Naci ile de ben konuşayım.
Hı. Ha.
Halledeceğim.
Anladım.
Tamam dedim ben de. Top sizde dedim.
Tamam.
Çıktım o işten ben. Yani bana ne kızıyorsunuz oğlum?
Ben şunu ben şunu dedim çünkü yani eğer dedim e, miktar yüksekse bile dedim yani arazinin potansiyelleri o kadar şey ki yani bir şekilde üniversiteye gelir getirici şeyler de içinde planlanabilir.
Yok konuştuk onları da. TOKİ'ye verilebilir.
Ha,
Esenler Belediyesi. Hepsini konuştuk.
evet, evet.
Ya şöyle bir şey. Patron dedi ki ben bu işi alıyorum.
Tamam, tamam,
Sana haber vereceğim dedi. Ben, ben daha ne karışabilirim o işe yani. Bitmiş herhangi bir şey yok ama.
tamam oldu.
Olumsuz bitmiş bir şey.
E, yok tabii canım biliyorum.
Serhat Berat. Ya babacığım yani biz işte Serhat Berat oturduk biraz akşam da. Ee, artık yani bütün şimdiye kadarki demek ki iyi niyetimizin diyesini ödetecek bir şey yapsın, yapmamız lazım ki bunlar haddini bilecek, bitecek artık bu iş yani. En üstüne kadar gidene kadar bir şey yapması lazım.
Ya işte şimdi şimdi atılacak bazı adımlar var zaten.
Hı hı.
Yani iş bayağı şeye girecek. Ama şimdi Serhat'la, Serhat'ların tabii ciddi bir medya desteği de vermesi lazım.
Tabii tabii.
Diğer arkadaşlarla da görüşüp.
Bu, bu manşetlerini göreceksiniz inşallah bugün. Takvim gazetesi Takvim gazetesi vaiz lobisi diye manşet attı.
Kimlerin? Hı.
Sabah gazetesi de kaset olmadı dosya verir. Onlar tamamen hazırlar babacığım. Şu anda sizin bir talimatınızı bekliyorlar. En tepeden vurmaya başlayacaklar yani.
E tamam diyorum ya, varsa ne diyecek? Bir şey yok.
Hele bir de hele bir de bize birazcık malzeme gelse diyorlar bizden falan.
Mazot kaç para olmuş? Kira kaç para olmuş? Su kaç para olmuş? Elektrik kaç para olmuş? Yaşlar hepsi başımıza bela olmuş. Onlar kazandırıyorlar. Sen kaç yaşındasın kardeşim? yirmi iki yaşındasın. Tayyip'te başka bir adam gördün mü? Yok mu bu ülkenin sahibi? Yarın da alacaklar beni. Alın lan. Alın da kurtular mı hiç olmazsa? Korkacak mıyız? Konuşmayacağımızı. Yeter ya. Yeter. Kartlara bak ya. Ya bak ya, kartlarla yaşıyoruz, kartlarla. Arkadaşım cebimde olan para budur. Bakın vallahi billahi budur bu. Vallahi billahi arayın. Allah'ını seven arasın. Ayıptır ya, ayıptır. Gücü birine yetmedi mi bu FETÖ'cüdü? Gücü birine yetmedi mi bu terördü? Gücü yetmedi mi bu çetedir? Bir tane yüzükle gelen adam Türkiye'yi satın aldı ya. Bir yüzükle, bir yüzükle. Ayıp bize ya. Mazot kaç para olmuş?
Dikkat buyurunuz. Çalana değil, yakalayana kızıyorlar. Görevini yapanları değil, yolsuzluğa bulaşanları savunuyorlar.
Arkasından Yahudi şimdi yirminci Haçlı Seferi'nde mutlaka Büyük İsrail'i kurmak istiyor. Türkiye İsrail'i vilayet yapmak istiyor. Bunu yapmak için üzerimizde Hayim Naum doktrini uyguluyor. Dört şey yapın. Bunları aç bırakın, işsiz bırakın, borca esir edin, dininden uzaklaştırın, yumuşak lokma yapın, bacadan girip kolayca yutun. Harp edip bu kadar adam öldüreceğinize boş yere bu kadar uğraşmayın. Kolay yolu seçin dedi ki Hayim Nahum. Hayim Nahum doktrini bilmeden bugünkü olayları anlamak mümkün değil. yetmiş senedir üzerimizde bu doktrin uygulanıyor. İşbirlikçileri onlar iş başına getirdiler. Bu A K P'yi onlar kurdurdular. Bu A K P'yi onlar iktidar yaptılar. beş seneden beri inim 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 Hayim Nahum doktriniyle canımızı onlar çıkarttırdılar.
Evlatlarını Paris'e, Londra'ya, Brüksel'e, Washington'a gönderip en iyi eğitim kurumlarında okutup lüks ve şatafat içinde yaşattılar. Anadolu'nun ve Trakya'nın pırlanta gibi çocuklarını ise fakirliğe, cahilliğe, yokluğa, yoksulluğa, hatta göz göre göre ölüme mahkum ettiler. Biz
Abi atıp tutuyordun ya, ne oldu?
Ne konuda?
E şu kadar iste, bu kadar iste, vereceğim sana, hesapsız kitapsız sorun yapma.
Çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tolga Çandar şu çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Iğdır Ovası'nın tamamını İsrailliler aldı. Harran Ovası'nın yarıdan fazlasını İsrailler satın aldı. Türkiye'deki ekili alanlarımızın önemli bir bölümünü İsrailler satın alıyor. Ya kendileri ya da buradaki ortak firmaları. Muğla Taşkömürü işletmeleri sınırlarından Bodrum'a kadar olan bölümü, yani golf arazisi diye daha önce ayrılan bölümü hangi ulusun şirketi ve kimlerle ortaktır? Bu arazileri yok pahasına metrekaresini iki liradan üç liradan topladılar. Bu satılan arazilerden önemli bir bölümü birinci derecede doğal sit alanıdır. Bölge halkının arazilerine yok pahasına el konulmuştur.
Antalya'da ben annemi babamı kaybettim. Bütün malımı, mülkümü kaybettim. Rezerv alan ve e, siz riskli alan ilan ettiğiniz yerler çevre şehircilik zamanında her şeyimi kaybettim. elli milyon dolarımı kaybettim. Devlet el koydu. Hiçbir şekilde şu anda ne kira veriyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Beni hayata mahkum ettiniz.
Öyle olmaz ama ya.
Öyle oldu ama beş kuruş para alamıyorum.
Ay şey sizin bir
Babamdan kalan yerlerden üzerine dört yüz dört tane dükkan yapıldı. Bir tane dükkan vermediniz bana. Vali bana diyor ki babanın malından mı istiyorsun? Evet, babanın malından istiyorum.
bakalım yani öyle olmaması gerekir ama tamam bakalım, ben seni ben seni ilgili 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 arkadaşlarımla görüşeyim.
Emin ol öyle. Ve yıkılmayan yerlerim yıkıldı. Çelik konstrüksiyon yerlerim yıkıldı. Ve ben AK Parti, AK Parti'de üyeyim.
Tamam.
Bana bu yapıldıktan sonra başka vatandaşa neler yapılıyor? İnsanlar
Ya şu anda belediyelerin çoğu batık ya. Bitik. Personelinin maaşını ödeyemiyor.
Doğru bilgi verir mi? Bakalım. Jandarma doğru bilgi vermiş mi Salim?
Bakıyoruz komutanım, bütün köylü toplanmış. Tamam. Tamam komutanım. Evet. Allah razı olsun komutanım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim. Allah razı olsun, kardeşimin kızıdır. Vallahi kayıptır komutanım. Daha sekiz yaşında. Vallahi en son onu üçte falan görmüşler. Üç, üç buçukta.
Bir durduruyorum. En son üç üç buçuk diyor. Verdiği bilgi doğru arkadaşlar. üç üç buçuk gerçekten Narin'in en son görüldüğü şey saat dilimi.
Köy, köyün, köyün içinde görmüşler. O, o anda da iki kişi de çingene arabası görmüşler. Bir tane e, eski e, Space, Space'ti ne var ya? Anasını. Kırmızı eski bir araba görmüşler. Ondan şüphe.
Bakın yandaki köylüye soruyor. Köylü muhtemelen ona bilgi vermiş. Kırmızı bir araba o saatlerde hızlıca geçti diye. O kırmızı arabayı da söylüyor. Arkadaşlar çingene araba olması, olmadığı, bak bir dakika, çingene araba onu köylü yanlış bilgi vermiş.
Ya olayla zaten hiçbir
Onda hemfikiriz. Ama bak verdiği bilginin yüzde doksanı doğru abi. Yüz, yani yüzde onluk kısmı e, o köylü yanlış görmüş. Çingene arabası demiş ama o çingene arabası değil, Nevzat'ın arabası. Bakın üç üç buçuk doğru saat, kırmızı araba doğru saat. Bir insan cinayetin üstünü örtbas etmek istese Salim jandarmaya doğru bilgi verir mi ya? Doğru bilgi verir mi arkadaşlar? Ben size soruyorum, çete soruyorum. Hani Salim cinayetin üstünü örtbas etmeye çalışıyordu? Hani yangın çıkartıyordu bunlar? Hani jandarma yanlış yönlendiriyordular? Adam doğru bilgi veriyor. O jandarma, o jandarma soruşturmayı doğru yürütse, Baran kamerasına baksa, o kırmızı arabayı tespit etse, cinayet bir günde çözülür. Salim'in şu verdiği bilgilerle
Mehmet bir söz alabilir miyim? Bir dakika bir şey söyleyeceğim sonra susacağım. Bir dakika bir şey söyleyeceğim sonra susacağım ben. Şimdi arkadaşlar buradakiler ve chat'tekiler. Bu Karabağ